Medeniyetimizin göz bebeği İstanbul'umuzun yeni hastanesi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle hizmete açılıyor. Gelişmiş teknolojik şartlara uygun olarak 65 bin metrekare arsa alanı üzerine inşa edilen İstanbul Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Eğitim ve Araştırma Hastanesi, teknolojik altyapısı, fiziki olanakları ve nitelikli insan gücüyle İstanbulluların sağlığı için hizmet verecek. Modern poliklinikleri ve fizik tedavi ünitelerinin yanı sıra ileri teknoloji görüntüleme hizmetleriyle İstanbul'daki sağlık hizmeti sunumuna değer katacak. Koruyan, geliştiren ve üreten sağlık modelimizle milletimizin yarınlarına yatırım yapmaya ve sağlıklı Türkiye Yüzyılı vizyonu için çalışmaya devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.